Mis Yemek Tarifleri kanalından herkese merhabalar. Bugünkü tarifim lezzetine doyum olmayan patates püreli köfteler yapacağım. Öncelikle köftesi için uygun bir kabın içerisine beş yüz gram dana kıyma, bir adet orta boy rendelenmiş veya ince doğranmış kuru soğan, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı galeta unu, tuz, pul biber, karabiber, kimyon ve maydanoz ekleyip yoğuralım. Tüm malzemeler iyice karışıncaya kadar yoğurmaya devam edelim. Hazırladığımız köfte karışımından misket büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlayalım. Dilerseniz daha büyük köfteler de yapabilirsiniz. Tavayı ocağa alalım ve altını orta ateşte açalım. İçerisine yeteri kadar sıvı yağ ekleyelim ve köfteleri tavanın içerisine alalım. Köftelerin rengi dönünceye kadar kızartalım. Kızaran köfteleri kağıt havlu serdiğimiz servis tabağına alalım. Patates püresi için haşlanmış bir kilo patates, bir yemek kaşığı tereyağı, tuz, üç yemek kaşığı süt, Bir küçük kase rendelenmiş kaşar peyniri ekleyelim ve blender yardımı ile ezelim. Blender kullanmak istemiyorsanız patates ezici ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Bütün patatesler ezilip kıvam alıncaya kadar bu işleme devam edelim. Hazırladığımız patates püresini güveç kaplarına paylaştıralım. Eğer porsiyonluklar halinde yapmak istemiyorsanız borcamda kullanabilirsiniz. Hazırladığımız köfteleri patates püresinin üzerine yerleştirelim. Sosu için küçük bir kaseye bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı sıvı yağ, yeteri kadar su ilave ederek kıvamını inceltelim. Hazırladığımız sosu köftelerin üzerine ekleyelim. Son olarak hazırladığımız köftelerin üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ekleyelim.
Yemeğimizi fırın tepsisine alalım. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında kaşar peynirleri eriyinceye kadar pişirelim. Patates püreli köftelerimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.